Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka. Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Boysuz'la birlikte Eren'in istediği oyunu, yani Murder Mystery ikiyi oynayacağız. Çok heyecanlıyız. Bakalım katil olabilecek miyiz veya şerif.
Evet. Evet, çok heyecanlıyız arkadaşlar. Bu arada videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
Ayrıca sizler de istediğiniz oyunları yorumlara yazarak sizin isminizle oynamamızı sağlayabilirsiniz.
Evet Huysuz, çok heyecanlıyım. Bakalım ne olacağız?
Vallahi inşallah, inşallah köylü çıkıp da harcanmam. Bekliyorum.
Katil olursam ilk seni keserim.
<laughs> Şerif olursam da ben seni vururum ama.
<laughs> O da şansı artık, bakacağız.
Hadi bakalım.
Evet başlıyor.
Evet.
Çok heyecanlandım ya.
Başlıyor. Hadi hadi hadi. Eyvah. Ne oldu?
Aha. Huysuz, ben şerif oldum.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben gariban peynir kokan bir köylüyüm ya.
Açılın lan, şerif geliyor. Tabancamı aldım elime. Vallahi sıkarım ha.
Şş, bana sıkma lan. Bana doğrultma. Şeytan doldurur ha. Aa, kesti seni katil.
Aa!
Katil kesti seni.
Lan katil beni doğradı lan. Allah senin cezanı vermesin, beni doğradı katil.
Vallahi kaçıyorum, hiç umurumda değil.
Ana! La oğlum arkamdan saldırdı lan terbiyesiz lan. Keşke tabancayı almayaydım elime, beni bildi lan. Ay.
Gözümün önünde vahşet yaşandı az önce arkadaşlar. Vallahi adamın dilim dilim doğradı resmen boysuzu.
Aman Allah. Vallahi beni doğradı attı şuraya lan. Vay terbiyesiz vay lan, ne ara doğradın geri lan. Ay. Yeni gelmiştim daha tabancamı bile elime almadım.
Boysuz kafandayım boysuz.
Evet tepemde. Tepemde biri var ama kim bu ya?
Başının üstünde yerim var değil mi?
Evet başımın üstünde yerim var. Başımın tacı oldum şu anda.
<laughs>
Hiç bu kadar büyük tacım olmamıştı.
Bakalım ne olacağız? Katil mi? Yoksa şerif mi? Ya da köylü mü? Umarım şerif olurum da o katilin alnının çatından vururum arkadaşlar.
İnşallah ben de katil olurum da seni doğrarım ilk önce.
Aha.
İlk seni keseceğim. İlk seni doğrayacağım huysuz.
Bakacağız.
Bakalım ama sen katil olursan bana elleme, tamam mı?
Hı hı. Ulan gene köylü olduk ya.
Gene koy. Gene koyun olduk, gene ölmeye mahkumum ben. Bütün nereye kayboldun ya iki dakikada?
Vallahi boyuna altın topluyorum. Ben biraz aç gözlüyüm biliyorum.
Parayı ben de severim sıcak sıcak.
Ben gene cin oldum bak boysuz.
Şuradan.
Neredesin? Göstereyim sana.
Be beni mi çarpacaksın lan?
<laughs>
Ben buradayım. Ana bir karı geliyor, kitap kafalı bir karı. Huysuz neredesin, gel şu karıyı çarp.
Kitap kapalı kadın kaç. Vallahi o.
Neredesin?
Aa buradayım boysuz bak. Allah! Ulan ne oldu?
Lan beni, lan beni mi çarptın huysuz?
Boysuz seni öldürdüm.
Allah'ım ya Rabbim, ne bu benim başıma gelen ya?
Boysuz. Boysuz vallahi seni çarptım lan.
Lan huysuz ağzım gözüm yamuldu, niye böyle yaptın ya?
Anam anam yukarıda da katil var, onu öldürebilir miyim ki? Katil.
Öldür öldür onu çarp bari. Yani şuna beni çarptı gene ya.
Allah o beni öldürdü boysuz. Seni öldürdüm, niye onu öldüremedim ki ya?
Zaten ne geliyorsa gariban köylünün başına geliyor.
Vallahi doğru diyorsun ya. Başımıza gelene bir bak ya. Ulan ben bir daha cin olmam ya.
Niye beni? Sen cin olmadan adam çarptın, onlar da seni çarptı. İyi oldu sana. Geldin beni öldürdün o adamın içinde.
Ulan ben sandım katili de öldürürüz ya.
Bana kadar adam
Katil vallahi bizi ikiye doğradı arkadaşlar. Kurbanlık hisse gibi kafamı kesti attı şuraya.
geldi beni çarptı ya. Yazık değil mi bana, ikidir ölüyorum ya. İnşallah katil olur da huysuz senin kulağını keser.
Ya ben ne yaptım boysuz, bilerek yapmadım ki.
İlk işim senin kulağını.
Şu yakışıklılığa bir bak. Şu sıfata, şu endama, şu boya, şu posa. Allah'ını seversen erkeğim billahi ya. Aha şımar.
Beni, beni seçin ne olur bir kere de beni seçin.
Beni seçin, beni seçin, beni seçin.
Hadi beni seçin. Beni, beni seç. Beni, beni seç.
Gene olmadı ya.
Gene köylü oldu. Allah'ım ya Rabbim bu evde.
Allah ben de gene koyluyum ya.
Lan buradan nereden çıkacağız? Burada karanlık bir kapı var burada, pencere.
Lan nereymiş böyle ya?
Huysuz.
Selamünaleyküm.
Allah burada gene kitap kafalı karı var vallahi beni kesecek herhalde.
Lan
Huysuz bura bir kalabalık.
herif, herif ateş saçıyor.
Allah kaçın. Allah. Oğlum adam yanıyor lan. Huysuz.
Oo boysuz selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Aleyküm selam.
Ne yaptın, Doblo'yu sattın mı?
Vallahi şu adamdan şüphelendim, huysuz kaç. Altınları toplayalım, paraları toplayalım. Oğlum hep bir tane aldım ben. Huysuz gene beni kesecekler ya.
Oh be. Altı.
Çok şüpheleniyorum.
Boysuz çekil ya. O altın benimdi ya. Aa, abi merhaba. Allah gelme lan, kaç lan kaç lan.
Aa selamun aleyküm katil. Ana bacaklarımız çırpınıyor yerde.
Kaç lan kaç lan. Sen de mi öldürdün? Ulan bir taşla iki kuş vurdu ya.
Adam adam kılıcı bir kere salladı, üçümüzü birden kesti. Yanımızda bir kişi daha vardı. Neredesin? Arkanı niye dönüyorsun ya?
Bak, ne güzel giyinmişsin.
Abi.
Nereye gidiyorsun? Bir kere de bana gel. Çok ayıp ediyorsun. Yetele de yavrum. Yetele. Acık öte git hele. Anam görecek biz. Tamam yeter ya boysuz. La gene köylü çıktım. Gene köylü çıktım ya. Tamam bu kadar köylüyüm de bu kadar belli etmeyin ya.
Elimiz yüzümüz peynir kokuyor ya.
Vallahi peynir kokuyor ya.
Huysuz hemen arka. Huysuz hemen arkandayım.
Gördüm. Sen katil olabilirsin bak. Git başımdan. Ben tenhada köşede sıkıştırırsam.
Lan katil olsam seni şimdiye doğramıştım.
Allah burada vallahi birileri doğramışlar huysuz. Çok tehlikeli burası.
Ne diyorsun lan?
Kaç lan kaç lan. Allah karı geliyor lan bizi kesecek lan. Vallahi beni kesecek huysuz. Oğlum bu şapkalı dayı biraz tehlikeliye benziyor.
Vallahi bilmiyorum, ben kaçıyorum boyuna. Hmm, altınlar altınlar bozulmasın aralar.
Şuradan gidelim huysuz gel kapıda.
Hadi bakayım. Al altınları.
Huysuz burada bir sürü ceset var lan. Ana Allah vallahi katili gördüm huysuz.
Hello.
Huysuz katil geliyor.
Allah elimde bıçakla geliyor Allah. La beni doğru sıkıştım. Ah. Allah vallahi var ya benim perişan etti beni, doğradı. Kaç boysuz kendini kurtar beni mahvetti, doğradı attı.
Aa huysuzun cesedine bak lan.
Doğradı attı beni.
Huysuz bacakların nerede la? Bacaklarını kesmiş.
La sakat kaldım bu yaştan sonra başımıza bunlar da mı gelecek?
Evet arkadaşlar.
Öldürdüler bizi boysuz, öldürdüler.
Huysuz. Allah vallahi bana geliyor katil lan kaç. Allah beni de doğradı lan kaçamadım lan.
Kader ortağım gel aşağı gel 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 bir sarılak gel. Vay bize neler yaptılar, bize neler yaptılar.
Tam altınları gösterdim. Ölüverdik la. <laughs> Nasıl ölüverdim?
<laughs> Aha bu böyle kocaman bıçağı var bak boysuz bak. Bak bu kadar bıçağı var la adamın, bu kadar la.
Tam bu kadar değil mi? Tam bu kadardı değil mi? Ben vallahi çok.
Bu kadar la. Vallahi kocamanıdır la.
Abi bıçağla salladı bizi kesti doğradı la.
Samuray Jack'in kılıcı gibiydi lan. Ya gene köylü çıktım ya.
Danananam, danananam,
Boysuz ne çıktı boysuz? Aa, adam tuvalete bastım ya.
danananam. Huysuzcuğum,
Efendim boysuz?
sana bir sürprizim var.
Nedir o?
Biraz sonra göreceksin.
Boysuz benden uzak dur.
Gelin lan buraya. Hepinizi keseceğim.
Allah'a yakın, bana, bana uzak Allah'a yakın.
Hepinizi keseceğim lan.
Lan boysuz uzak dur lan. Allah! Boysuz duvardan bıçağı uzatmışsın lan. Bir yerimi keseceğiz az daha.
Vallahi gelin buraya, hepinizi doğrayacağım sizi biler biler sizi.
Kaç lan kaç lan kaç lan.
Gelin lan buraya. Vallahi doğradım. Hı? Ne oldu lan? Hı? Gelin bakın buraya. Gelin buraya, hepinizi keseceğim sizi. Gel buraya.
Allah.
Vallahi kelleler alıyorum birer birer yaşasın. Huysuz neredesin gel bakayım sana bir şey göstereceğim.
Yokum yokum. Saklandım yokum. Bulamam ki.
Huysuzcuğum gelince acıtmayacağım. Neredesin? Burayı biraz önce doğramıştık.
Söylemem.
Huysuz gel buraya bakayım. Sen ne yapıyorsun lan burada? He? Buraya saklanmış bak. He? Kelleni keseyim de gör senin kulaklarını keserim demedim mi lan?
İnşallah şerif çıkar da alnının çatından vurur seni.
He? Vallahi sıradan huysuz her yerde ceset bırakıyorum. Geldiğim yerler. Anam birini gördüm.
Allahu Ekber Allah.
<laughs> Huysuz Merhaba canım.
Yok yok. Gitti huysuz. Dışarı çıktı, görmedin mi? Aa, vallahi kaçtım. Gelme lan, git lan, git lan.
Gel lan buraya.
<laughs> Ne biçim geliyor lan?
Buraya buraya. Ne biçim vuruyorlar? Gel lan.
Lan git lan.
Huysuz hiç acıtmayacağım.
Allah.
Huysuzcuğum merhaba. <laughs> Gel buraya.
Boysuz tamam dur. Bak anlaşabiliriz. Para mı istiyorum? Vereyim, kırk tane var. kırk tane.
Gel buraya, gel buraya.
Vallahi kırk altınım var. Vereyim lan.
Altınların senin olsun, kelleni bana ver, kelleni bana ver, gel buraya.
Yok yok kellem yok.
Huysuz. Hiç acıtmayacağım. Gel bakayım buraya. Ah canım benim, sen ne kadar güzel bir şey oldun. Lan karı tuvaletine mi girdin yoksa he?
Yok yok lan, yok lan.
Ben seni, ben de seni erkek sanmıştım. Oğlum bu bıçak atamıyor mu?
Lan git lan.
Gel buraya.
Ulan nereden kaçacağız ya? Nereden kaçacağız? Yolu da bilmiyorum ya.
<laughs> Gel buraya. Gel buraya seni bir keseyim. Gel buraya huysuz. Hiç acıtmayacağım.
Ya boysuz bir dur artık ya. <laughs>
Lan! Yana kaçırdım. <laughs> Huysuz seni kesmem lazım. Ne olur bir kere keseyim gel ya.
Boysuz dur artık bak, dur artık bak.
Huysuz bir kere keseyim ne olur bir kere.
Şaka bitti ha, dur artık bak, keseceğim bir yerimi.
Gel lan buraya.
Boysuz.
Aha.
Allah!
Allah doğradım doğradım doğradım.
Ulan pislik adam.
Al sana cesedini de kes.
Yazıklar olsun lan sana. Lan insan arkadaşını keser mi lan?
Al sana. Al sana. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Sizler ve arkadaşlarınızla birlikte Murder Mystery iki oynayarak eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Bu arada Eren, sana çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Eren.